Merhabalar, Bricktürk'e hoş geldiniz. NASA Space Shuttle Discovery yani Türkçe ismiyle NASA Discovery Uzay Mekiği seti tanıtıldı. 1283 numaralı olacak. 2354 parçası var ve 18 yaş artı bir set. O yüzden de 18 yaş artı setlerden alışık olduğumuz gibi arka planı siyah kartonun. Lego Creator Expert seti ve 1 Nisan'da çıkacak. Ama Türkiye'de gecikmeli de çıkabilir ya da 1 Nisan'da da çıkabilir. O konuyla alakalı daha net bir bilgi yok. Yani daha belli değil. Yani o yüzden tam olarak bir şey diyemeyeceğim o konuda. Ama bence TL olarak fiyatı 1700 TL olacak. Çünkü baktığımızda 180 euro ve 200 dolar. O yüzden yani 1700 TL civarında olacağını düşünüyorum. 2003'te Discovery uzay mekiğinin bir Lego seti çıkmıştı. Ama şimdikiyle karşılaştırdığımızda arada büyük bir fark var. Ama şimdiki çıkacak set 1500 parça daha fazla öncekine göre ve dolar fiyatlarını karşılaştırdığımızda önceki setin 4 katı. Yani önceki set 50 dolardı. Şimdi 200 dolar bu set. Yani aslında o yüzden olması gerektiği gibi. NASA setlerinin 4. seti Discovery uzay mekiğinin yanında bir uydu da var. İkisinin de kendine ait üzerinde bilgilerin yazdığı UCS plakaları var. Ve tabii ki de bu setin çok özelliği de var. Pek çok özelliği var. Mesela birinci olarak arkasındaki roketi döndürdüğümüzde yandaki kanatları açıp kapatabiliyoruz. Ya da şimdi gördüğünüz gibi arkadaki parçaya bastırdığımızda kolayca tekerlekler hemen aşağıya iniyor. Ve tabii ki de aşağıda uzay mekiğini tutan siyah tutucuyu da çıkarabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi o yüzden sergileyebilirsiniz de. Uzay mekiğinin içini açıp içine uyduyu koyabiliyorsunuz. Ve bu set minifigür için değil. Zaten bu sette hiçbir minifigür ya da mikrofigür de yok. Ama mikrofigürünüz varsa evde yani içine oturtabilirsiniz. Önünde böyle açılıyor 3 şekilde, 3 katmanda. Arka motorunun orada da zaten döndürme özelliği var. Ondan başka da pek bir şey yok. Bence bu sette hız kazandırıcı roket de olmalıydı. Ama tabii yani şey diyenlere de hak veriyorum. Şimdi çok sıkıcı olurdu yapması o zaman. Evet, o da doğru ama bence olsa daha güzel olur. Bu sette aslında en sevdiğim şeylerden biri uydunun gümüş renkli parçalardan yapılmış olmasıydı. Gerçekten çok güzel ve çok güzel parıldıyor. Sonuç olarak bu set 2400 parçasıyla ve 0 minifigürüyle 1700 lira civarında olacağını düşündüğümüzde pek fiyatına değer bir set değil. Ama sergilemek için güzel bir Lego seti. Bu da zaten ne kadar büyük olduğunu görüyor. Ben aslında çok büyük bir uzay hayranı olmasam da bu set fena değil. Ama kesinlikle bence fiyatına değer değil. Evet ve bu videoluk bu kadar. Siz bu setle alakalı ne düşünüyorsunuz? İyi mi buluyorsunuz, kötü mü buluyorsunuz? Yoksa alacak mısınız, almayacak mısınız? Evet, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.